Dostlar, herkese merhabalar. Nasılsınız? Ne var ne yok? Bugün ne yapıyoruz? Önemli şey yapmıyoruz aslında. Telefonu tamir ediyoruz arkadaşlar. Yani General Mobile Android One 4G. Bu kadar uzun telefon ismi mi olur ya? Bu telefonu tamir ediyoruz arkadaşlar. Şarj girişinde bir sorun vardı. Orayı tamir ediyoruz. Videomuz başlasın. Intromuz gelsin, videomuz başlasın. İyi seyirler. Arkadaşlar, tamir edeceğimiz telefon bu. Telefonla tamir edeceğimiz için şu an aksiyon kamerasıyla kayıt yapıyorum. Haliyle görüntü biraz kötü olacak. Değiştireceğimiz parça bu arkadaşlar. Bu şarj soketi ve mikrofon bordu olarak geçiyor. Bunu aldığım yerde bir adet de hediye olarak tamir seti gönderdiler. Bunların ikisinin toplam fiyatı 28 liraydı sanırsam. Yani çok uygun bir fiyata bu tamir setini ve mikrofon boardunu aldım arkadaşlar. Şarj soket mikrofon boardunu. Şimdi ilk başta ne yapıyoruz? Telefonun arka kapağını şöylece açıyoruz. Tamir setini de çıkartalım arkadaşlar. Bunun içerisinde envai çeşit tornavida falan var. Arkasında vidalar var arkadaşlar. Tabi önce bataryayı söküyoruz. SD kartı ve sim kartı söküyoruz. Şu vidaları sökelim. Defalarca kez bunu açtığım için ve her açmamda da vidaları kaybettiğim için şu an iki vidaya kadar düşmüşüz. Tamamdır. Normalde tırnağımla açıyordum. Burada parçalar var arkadaşlar. Şunlar sanırsam burayı açmak için kullanılan parçalar. Arkadaşlar şunların nasıl kullanıldığını ben bilmiyorum. Her zamanki yöntemiyle ben tırnağımı kullanarak açayım. Şimdi bilmediğim şeyden ötürü hem videoda yanlış bilgi vermeyelim hem de telefonu bozmayalım. Evet, böylece söktük arkadaşlar. Bayağı zorlandık ya sökerken. Şimdi şurayı da çıkartalım. Burada da normalde birkaç vida var da. Malum ben vidaları kaybettiğim için. İşte bu bizim değiştireceğimiz parça arkadaşlar. Şöyle bir parçaları kontrol edelim. Yanlışlık olmasın. Şöylece. Şuradaki vidayı da sökelim. Tornavida hangisiydi?
Bu vidayı söktük. Sonra şurada küçük bir parça var. Bunu yakından göstereyim. Bunu yukarıya doğru kaldırıyoruz arkadaşlar. Kaldırdıktan sonra şuradan şunu çıkartabiliyoruz artık. Burada bir şerit var. Şöyle giden şarj soketi. Burada bir de bu kablo da anten kablosu gibi bir şey. Bunu da çıkartalım. Sanırsam başka parça kalmadıysa board'u çıkartabiliriz. Yeni board'u da olduğu gibi takalım eski yerine. Başlangıçta şuradaki şeridi takalım arkadaşlar. Şerit halinde gelen kabloyu. Sonrasında vidayı takalım. Sonra şurada anten kablosu benzeri olan kabloyu takalım. Bu da tamamdır. Sonrasında şu beyaz parçayı takıyoruz buraya. Bunu da gerekli vidalarını takalım yerine arkadaşlar. Ben tüm vidalarını kaybettiğim için bunu olduğu gibi bırakmak zorundayım. Ondan sonra ise şu arkadaki kapağı takalım. Nazikçe bastırarak yerine takın arkadaşlar. Sonrasında hafıza kartı ve sim kartın yerine takıp bataryayı takalım. Telefon çalışır ise vidaları takarız. Şöylece takalım. Ve telefonu açalım. Aslında telefon açılana kadar ben bu vidaları da takarım. Arkadaşlar şu an telefonumuz açıldı. Şimdi bir şarja takalım. Bakalım şarj alıyor mu? İnşallah patlamaz arkadaşlar.
Takıldı ve şu an şarj alıyor arkadaşlar. Evet, 0.97 87. Şu an normal akımında şarj alıyor. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Telefonu başarıyla tamir ettik. Dostlar işte bu kadar. Telefonumuzu tamir etmeyi başardık. Bu sayede siz de tamircilere para vermeden kendiniz bu şekilde rahatlıkla tamirat yapabilirsiniz. Bu arada sesimde herhangi bir değişiklik var mı arkadaşlar? Çünkü bizim bu değiştirmiş olduğumuz board'un üzerinde şöyle bir daire var, siyah. O mikrofon arkadaşlar. Biz aynı zamanda mikrofonu da değiştirmiş olduk. Sesimde de bir değişiklik var ise yazınız. Neyse arkadaşlar, ben kaçar. Bir sonraki videoda da artık önümüze ne gelirse onu tamir ederiz. Görüşürüz.